Kerem'im. Evet Kerem'im. Ata geldi. Geldi. Geldi işte, Harry Potter geldi sonunda.
Golden başladık.
Artık şu hareketi sizde yapamayacak olması koyuyor mu?
İşte bu ya.
Unuttuk biz ya.
Unuttunuz mu? Derbide bir tane tıklatıyormuş hemen
Oğlum sesi açıyorum açıyorum. Bir tatmin etmedi beni ya.
Bir garip ya sesi.
Değil mi? Bir değişik geliyor.
Yalnız Talisca çok güzel pas attı, ben farkında bile değilim devasa arkası.
Hadi lan!
Bir saniye.
Kerem! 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 Kerem!
Gol! Gol be!
Muhammed Kerem Aktürkoğlu!
Kerem'in golü.
Başlangıcı dedik. Yap baba, yap baba. Ça ça.
Harry Potter ilk golünü atıyor.
İyi bilirsiniz, iyi bilirsiniz. Muhammed Kerem Aktürkoğlu.
Harry Potter ilk golünü attı. Şanlı.
Nice gol, nice, nice gol.
Fenerbahçe'miz bir sıfır önde, çok güzel başladı. Gerçekten bu galibiyete gülme.
Gol be! Aferin lan. Aferin.
Fenerbahçe golü çok erken buluyor, üçüncü dakika.
Aferin Kerem. Aferin Kerem. Türkiye Ligi'nde bok gibi oynayabilirsin. Avrupa'da iyi oyna. Lan ne yapıyorsun ya? Ne gerek var? Ne gerek var bu kadar özgüvene?
Diyorum ya, bu geri pas saçmalık.
Saçma değil.
Hadi.
Talisca ayak koydu.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Çok güzel.
Hadi at.
Gol olur bu.
Gol.
Hadi gol be. <laughs> Gel oğlum. Gol. <laughs> Gol. Abi spikerin sesini megafondan mı verirler ya?
Kim attı?
Kerem mi? Kerem attı. Kerem Aktürkoğlu'yla Fenerbahçe bir sıfır önde.
Bu iş tamamdır.
Aynen öyle. Ama bu spikerin sesini buradan T R T bir yetkililerine duyurulur. Lütfen patates, soğan şeklinde verme.
Çok güzel lan. Hadi Kerem. Vur. Allah.
Gol be!
Gol be!
Çocuk kendi şeyini kırdı be.
Lan her yeri kırdım ya.
Güzel vurdu ama ya.
Yes be! Hareketini yaptı.
Ee.
Çok uğurlu geldin. Ya bir de yavaş yavaş gitti baba ya. İzledik yani yavaş.
Çok iyi pas lan. Aa bomboş lan, hadi Kerem Aktürkoğlu hadi.
Hadi at bunu, at at at. At bunu be.
Gol.
Top ağlarda gol. Fenerbahçe golü çok erken buluyor. Üçüncü dakika.
Kerem Aktürkoğlu ile bir sıfır öndeyiz.
Mükemmel pas. Kerem Aktürkoğlu o boşluğu çok iyi değerlendiriyor. Topu sürüyor. Vuruşunu yapıyor.
O pası atana bak.
Ama nasıl bomboş kaldı orası ya?
Fazla yüklendiler ondan. Aptalca Aptalca yüklendi.
Geri gelemediler. Ben skor tahmini yaptım mı ya? üç bir dedim ben ama.
İşka. Allah.
Kerem!
At lan Kerem. At. At lan. At.
Kerem!
Gol. Gol. Kerem.
Kerem Aktürkoğlu.
Attı be.
Çok şükür be.
Dakika iki. Atamayacak diye çok korktum ya.
Vallahi ya, Kaleci tuttu yine bir de orada. Kadıköy'de ilk gol sevincim abi, bismillah. Başladık ya Rabbi. Başladık ya, dua ediyoruz sen niye.
Oğlum Talisca nasıl gördü orayı ya?
İyi gördü. Vallahi iyi gördü. Bravo hocam.
Nice. Nice. Nice.
Hadi.
Hadi Kerem. Hadi Kerem.
Kerem.
Yaz lan şunu. At lan. Vur. Gol! Gol! İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu ya.
Beni. Ben Kerem Aktürkoğlu atacak demedim mi sana?
Oo!
Kerem Aktürkoğlu atacak demedim mi sana?
Oğlum o da zar zor girdi ya.
Hani Kerem'in golüne sevinmeyecektim, ben sevinmedim.
İşte bu ya.
Kerem'e tepkiliyim.
İşte bu ya. Mal mısın oğlum, Avrupa'dayız, neyin bahsediyorsun ya?
Hadi oğlum gel. Kerem karşı karşıya.
Haydi Kerem.
Kerem at bunu.
At.
Kerem.
At.
Gol be. Gol be.
Golle başladık.
Aa, ne güzel oldu lan. Canlı yayını açtık. gol oldu.
Bu sefer yetiştik.
<laughs> Canlı yayında da diyoruz ya. İnanmayan gelmesin abi. Fenerbahçeli olup da bu akşam Nice'i, Nice'i yenemeyeceğini inanmayan izlemesin abi maçı dedim.
dört sıfır Fenerbahçe.
Galatasaraylı olarak vallahi çok sevindim. Avrupa futbolu, renk ayrımı yok.
Lan bu gol!
Gol! Vallahi gol olmuyordu ya.
Lan bu gol diyorum ya sana. Allah Allah.
Bravo oğlum ya. Helal lan, aferin sana.
Hayret ya.
Vallahi bir an girmeyecek zannettim ama biliyor musun? Top o kadar yavaşladı ki. Oh be. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Dünden bir kaz kaldı da bende.
Çok güzel.
Talisca iyi ayıktı bak, gördün mü?
Çok güzel pas attı.
Kerem Asa Şov.
Aa! Müthiş bir gol attı ya. Aslı'yı sevmiş Kerem.
Aslı vermemiş bir Kerem.
Ben böyle aşkı
sikerim. Yes be.
Müthiş bir gol attı ha.
İşte Fenerbahçe bu.
Oğlum adam bugünü bekliyormuş.
İşte bu.
Lan Kerem oğlum Fenerler başka birisi gol attı da sevinek. Kerem attıysa sevinmek istemiyor. başka biri attık.
Şöyle bir yap Şöyle bir yap oğlum.
Kim yok oğlum Talisca Nesi vurur bir şu topa ya.
Hadi lan vur lan.
İyi top.
Vur. Gol. Gol! Kerem. Kerem Harry Potter iki. Yes. Lan yap gol sevincini yap.
Sen yap lan bu sefer.
Ben bilmiyorum abi.
Yap yap. Yapıyordun
İrfan Can'a bak.
Kalleş.
Kerem Aktürkoğlu.
Muhammed Kerem Aktürkoğlu.
Nasıl yapıyordu? Nasıl yapıyordu? Nasıl yapıyordu?
Dur dur. Dur bak. Ar- arkadaşlar bakın göz yavaş yavaş gösteriyor. İlk hamle, ilk hareketi.
Şöyle. Şöyle.
Fış.
Mücadele sürüyor şimdi içeri.
Vur.
Gol pozisyonu Kerem geldi. Çalım attı kaleye.
Gol.
Gol.
Aferin lan Kerem.
İki farklı üstünlüğü yakalıyor. Kerem Aktürkoğlu durdurulamıyor.
Kerem kendine geldi.
Kerem'in gecesi.
Gelsin Avrupa'da oynasın ya. Türkiye'de bok olsun da Avrupa'da oynasın.
Yine Kerem. Fenerbahçe iki, Nice sıfır. Bu uzaklaştırdı. Loşe'nin şutu karambol anı. Haydi uzaklaştıralım.
Ne ortalarda savunma
Bir adım daha gitti ya.
Asensio orada. Yumruğu vurdu kaleci Diouf. Talisca.
Hadi.
Oh be!
Savunmadan geri geldi. Çok önemli gol.
Çok güzel avantaja verdi hakem.
Şimdi içeri doğru.
At oğlum.
Gol! Gol be! Aferin be Kerem.
Harry Potter, Harry Potter.
Ulan gol olduğunu anlamadım ya.
Abi Harry Potter'a bak.
Gol tabii ya. Vurun onu lan. Çok güzel. Ben sandım Talisca'ya bıraktı da topu göremedim.
Büyük sevinç.
Nasıl gol oldu bu?
Çok. O
Vur! Vur! Vur ne olur. Gol be! Be! Kerem Aktürkoğlu be! Ay helal olsun sana be! Kerem, Kerem, Kerem.
Vuruyorlar.
Helal olsun be çocuk. Ne güzel oldu öyle ya.
Bir şey yok yani.
Ha oyuncuya çarpmış ha. <laughs> Ben diyorum ondan da o köşeden nasıl öbürüne gitti.
Çok iyi. Vur! Vur Kerem!
Doğru gol
Ya gol gol gol! Vur be!
Gol! Kerem Aktürkoğlu'yla iki sıfır öndeyiz.
İki farklı üstünlüğü yakalıyor.
Aa, aa, aa Kerem'i dövüyorlar.
Fenerbahçe iki sıfırlık skor üstünlüğü yakalıyor. Müthiş bir atmosfer Kadıköy'de. Ve En-Nesyri kafayla indirdi ceza sahası. Haydi bir gol.
Gol mü?
Talisca.
Aa, Adama çarptı.
Rakibinden döndü top. Sahası için Klaus.
Bir pas lan. Kerem! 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 Kerem!
Neler yapıyorsun Kerem?
Neler yaptı, çalımın güzelliğine bak. Lan bunun için mi bekledik be bu kadar be?
İrfan'a bak, dövün Kerem'i.
Vur vur damat. Damatlar yürüyor ya böyle.
Oğlum nasıl?
çok iyi, Çok iyiydi lan.
O içer, içerideki çalım enfesti ya.
He?
İçerideki
Bu işte, bu işte yirmi beş milyon euro eder.
Yani bu bu eder, eder. Bu eder şu an.
Bu hareketi eder. Ana ana ana.
Abi içerideki o çalımı çok iyiydi.
maç, Bu maç farka gider.
Abi muhteşem oynuyoruz.
Biz yirmi beş dakikada deştik bunları. İnşallah dört beş.
Hadi la.
Vur lan Kerem.
Vur Kerem.
Vur.
Vur.
Gol!
Gol!
Gol! İşte bu be!
Gol!
İşte bu be! İşte bu be!
Gol be! Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Gel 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 hadi gel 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 gel. Avına başsın, kilo mu aldı, taşıyamıyorum seni abi.
İşte bu be.
İşte bu be, iki sıfır.
Hocam Kerem şov yapacak dedin, şova çıktı adam ya.
Ama ben sana bugün Kerem'in günü olacak dedim bak.
Vallahi Ya.
Kerem'in günü olacak dedim. Maçtan önce
Kalk Asensio. Haydi Kerem, iki olsun.
Kerem. Sana helal olsun be. Kerem, Aktürkoğlu.
Kerem. Kerem bu maçta hat-trick yapacak. Hadi Kerem, skorumun gelmesi iki gol daha var.
<laughs> Ben üç sıfır dedim ya.
Kerem'in gecesi.
Harbi ben üç sıfır dedim ya.
Türklerin gecesi.
Ya abi bak mesela Türkiye'de atarsa üzülürüm. Ama Avrupa'da atsın abi, istediği kadar atsın ya. Helal olsun. Kerem Aktürkoğlu. Böyle yapıyor.
Yap hadi Harry Potter işaretini.
Yapacak da çocuğu dövdüler ya. <laughs> Harbiden var ya.
Fred Fred'dir ya, bakma. Adam kaç yılların orta sahası ya.
Tamam lan, devam et. Sen ne yapacaksın?
Mücadele sürüyor şimdi.
Aha! Vur lan! Lan vursana!
Gol! Aslanım benim be!
Gördün mü?
Aslanım benim ya. Ne güzel attı lan. Ben de ben de şey yaptı zannettim. Kaleye vurmadı zannettim. Çakala bak. Tak tak yaptı, attı lan golü. At bir tane daha hat-trick yap hadi. At bir tane daha hat-trick'ini yap. Hadi bir tane daha at hadi.
Ben ne demiştim? Kaç kaç demiştim ben?
üç.
Hadi at imzanı be.
Dakika otuz yedi.
Ya ben sola atla demedim mi kardeşim sana ya?
Fark bire indi.
Buradan bakınca onun solu oluyor.
Neyse oyun güzeldi
Bizim solumuz ama onun sorumluluğu sen istedin. Yok. Bizim izlediğimiz açıdan onun solu. Yani dediğim yer oluyor.
Her neyse ben solu sağ pek bilmiyorum.
Maça bir anda ortak oluyorlar ya.
Ya ya ya.
Adamlar atak vermiyorsun neredeyse.
Vallahi vermedik. Kaç dakika oldu? otuz dakika oldu herhalde. Atak o- ilk defa geldiler.
Abi Avrupa'da işte ben demek
O paranın hakkını ver kardeş.
Hadi oğlum lan.
Sağ köşe.
O paranın hakkını ver.
Lan Hadi yüzümüzü kara çıkarma.
Direkt orta.
Sağ köşe.
O paranın hakkını ver.
Hadi lan kaptanın hatasını telafi et hadi. Hadi oğlum.
Sağ köşe.
O paranın, o paranın hakkını ver.
Sağ köşe.
Attılar ya.
Tık.
Nice attı.
Tüh be.
Tüh be.
Abi tüh ya.
Tüh be. Abi harbiden ya. Salih abi yediğimiz gole bak ağlayacağım şimdi oturup penaltıdan yedik ya.
Ben sana dedim ya böyle şeyler hep Fener'in başına geliyor.
Sizi de hiç gelmiyor ha. Ayağı kopuyor bunların bir şey oluyor orada.
Paranın hakkını verilseydi verirdi. Ederson'a ayağına güveneceğiz. Hani ayaklarını açsaydın kurban oldum.
Görüyorum. Bakayım. Valla sağına atacak. Sola atamaz buradan.
Dakika otuz yedi.
Ben ne dedim sana? Sağına atacak demedim mi? Tutabilirdi o topu dursa.
Ortaya bıraktı. Basit penaltı yedik ya.
Çok basit ya. Hayır, kurtarırdı bunu.
Dakika otuz yedi iki bir oldu. Neyse morali bozmadan devam etmek lazım.
Hemen atlamasa tutardı. Üstüne vurdu ya, sağına vurdu işte dibine. Kendi üstüne vur bak.
Eline, Aa, Eline vurdu.
Ha, eline vurmuş. eline de vurdu. Ha, o pozisyonda değil, eline vurdu. Evet.
Bu nasıl birbirine?
Annemden bir ayaklarım bolasın birbirine geldi.
İnşallah öyle.
İnşallah atamazlar. Nice penaltıyı kullanacak.
Ey büyük Rabbim at o yana. Allah
Topu ağlara gidiyor. Fark bire indi. iki bir.
Hadi oğlum. Penaltı. Penaltı, bu da penaltı. Evet penaltı.
Offside.
Penaltı.
Eline çarpmış oldu ben.
Hadi Ederson be.
otuz yedi. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Fark bire indi. iki bir.
Ya çok beleş bir gol attılar ya. Yani çok beleş bir penaltı oldu ya. Neyse moral
O, orada biraz saçma sapan bir olay oldu maşallah.
Sıçayım zaten bizim böyle şeylerimiz eksik olmuyor ya.
Saçma sapan.
Klaus yakın direğe, kafa vuruşu direkt dibinde. Ederson ve top.
Uzaklaştı, uzaklaştı. Verecek, penaltı verecek. Verecek. Penaltı. Penaltı verdi. Verdi. Eline çarptı. Eline çarptı. Şans topu eline çarptı. Vallahi şans topu ya.
Diyorum ya şans topu diye. Neyse sıkıntı yok, iyi oynuyoruz, hadi devam.
Ananı sikeyim.
Ya penaltı oynamış.
Atamazsınlar inşallah. Dakika otuz yedi. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Fark bire indi. iki bir. Kaleye sokuldu.
Çok iyi pasta, penaltı. Penaltı buna da verdi.
Çaldı ya penaltı.
Aa.
Offside.
Kaldırdığı bir offside,
offside var.
Ama penaltı.
Yardımcı hakem offside bayrağı.
Ebenin iki buçuk metre, üç metre.
Daha neler.
Hiç mi bakmıyor mu?
Yanındakine bakmıyor ki.
Bu nene ilk geldiğinde bir Gençler Birliği maçında oynadı, bir daha da görmedim iyi performansı. Vallahi.
Ben hayatımda Ederson penaltı tuttuğunu görmedim.
Harbi mi?
Vallahi görmedim. Kaç senedir futbol izliyorum. Bir kere bile hiç aklımda kalmadı yani Ederson penaltı kurtardı diye.
Vallahi ben hep ayaklarıyla meşhur, bir de hatalarıyla meşhur.
Evet.
Hani böyle dengesi vardı şey yapıyor ya.
Ben hiç...
Haydi Ederson!
Görmedim abi.
Hadi Ederson!
Lazer mazer tutun ya.
Lazer tut. Ederson kardeşim. Hadi kardeşim. İlk olsun kardeşim.
Carlos topun gerisinde.
Lan atacaksan at hadi ya.
Hadi be.
Sol. Oo.
Haklıymışsın.
Tut, tutmuyor abi. Ben hayatımda görmedim yani Ederson'un penaltı tuttuğunu.
Vallahi arkadaşlar da
Allah Allah. İlla bir stres yaşatacaksınız yani. Bir sevinç yaşattınız ya.
Hadi oğlum Ederson.
Haydi Ederson.
Kurtarırsın be.
Haydi Ederson. Haydi Ederson. Haydi Ederson.
Kurtarırsın be.
Ah be, ah be. Yapma be.
iki bir.
Çok da iyi penaltı Bu tarafa atlasa belki gitme ihtimali
Yapma yapma ya. Yapma abi şunu ya.
Ve iki bir.
Abi iki bir oldu. İlla bir strese gireceğiz ya. Yani illa bir strese gireceğiz yani. Vallahi billahi.
Kurtar be oğlum.
Haydi be.
Carlos topun gerisinde.
Kurtar.
Dakika otuz yedi.
Dışarı.
Vuruş ve top ağlara
Yapma be.
Durduk yere maçı ortak ettin ya Şikrin ya.
Abi pozisyon yokken adamlar bildiğin ortak oldu ya maça. Neyse moral bozmak yok ya. Güzel oynuyoruz. İlk yarıda adamların pozisyonu yok yani.
Ya güzel oynuyoruz da şimdi takım hırslanacak. Biz demoralize olacağız. Bir panik yapacağız. Hataya meyil vereceğiz.
Helal. Penaltı.
Dakika otuz yedi.
Ah be.
Ve top ağlara gidiyor.
Neyse hızlı başlayın.
Fark bire indi.
Başlayın.
iki bir.
Oktan gol yedik ya penaltıdan.
Kevin Carlos golü attı.
Ortaya atıyorlar. Son zamanlarda ortaya atma işi çıktı iyice penaltıda.
Bir orta içeri. Gelmedi En-Nesyri'ye. İsmail hareketli.
Vur lan.
Kaleye sokuldu.